Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Yeni bir, bir günden herkese hayırlı günler olsun. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisiniz. Bizleri de sorarsanız bizler de iyiyiz.
Vallahi ben yoruldum seyirciler. Selamünaleyküm seyircilerim. Hayat pakledim o da. İyice süpürgene bağladıydık. Hep duruyordu pasa. Oraları pakledim. Öte yanına geç, bu yanına geçtir. Gene bayağı yordu beni koca hayat. İyi bitirdim. Ondan sonra yemeğe giriştim. Yemeğimi de yaptım. Ondan sonra evlere gideceğim. Tamam. Beri benzer evlere geçeceğim.
Ben,
Sonra yavrularımın biri gelecek, iyice süsleyecek.
ben de balkonu süpürge tuttum arkadaşlar. Bak, balkonu ben süpürdüm böyle.
<laughs> Bir şey diyor öyle. Yüksel onu karıştı şey, ağaç karışık burada. Şurada mı var, orada nerede mi var?
Şöyle Leyla yemek yapıyor. Biliyorsunuz Derman'la halası gel, şeye gittiler tatile gezmeye.
E, gelmezler gelmez, ayrı değil. Ayrı değiller de.
Leyla da onlara bir yemek yapayım dedi.
Eee.
Kavurma gibi bir şey yapıyor şöyle.
Kavurma yapacağım iyice
Soğan, içine acı biber.
İyice Nail'ime, iyice ona. Üç dört ekmek Nail'lere suladım. Üç tane ekmek de Ahmet'e suladım. İçtim onları verip geleceğim. Herkes işin evinde. Bir de dermanımın bahçesine bakın gelin. Ne şekil değil, susuz mu, sulu mu? Nail koymaz da yine de bir bakın.
Nail samanla uğraşıyorlar balyayla. Biçerleri de bugün bitiriyorum inşallah. Ben biçerin parasını verdim. Bir tanesi kaldı. O adam, açan adam gelmemiş buraya. Biçerde bayağı para tutuyor arkadaşlar. Kaç dönüm işlettik? elli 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 beş dönüm herhalde. Tam işletmedim de. Yazlık dönümünü. Neredeyse on beş bin liraya para diyor.
Tabii. Olmazsa olur mu? O da öyle çıkıyor.
Ticari, biçer işte.
İşte bu adam.
Mal yeter ya.
Acı ya. Ana. Allah benim.
Hep anam diyor, hiç babam diyen yok ya.
Belim kalkmıyor vallahi.
Hep anam diyor, hiç.
Ana da yok. Keşke ana olsa. Ana dediğimize göre anam da yok, babam da yok.
Niye? Baba demiyorlar, hep anam anam diyor.
Ne bir şeyle alışmıştık yani.
Bu kızarsın etini de dökün.
Yaşlandıkça geliyor adamın aklına, aklına anası babası.
Şöyle. Yok canım, hep böyle o denir diye yani.
Ama tamam işte yorulmadan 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 demiyordun ama.
Yoruldun anam denir ya. Yaşlanınca değil. Ha, yorulmadan değil mi yok canım?
He.
Yorulunca hep ana içiyorduk yani ana.
otuz yaşına kadar yirmi beş yaşına kadar diyor mu? Anam anam diyor. Ömerciğim de biz de annesi
Yüksel sen getireceksin ya.
başta şey diyor ki
Ne bileyim ben, sor Hasan'dan. Çocuk orada bekliyor.
Yüksel'de Kur'an kursuna götürdüm, orada bir şeyler öğrensin arkadaşlar. Okumasını öğrensin.
Karıştırır.
Elif B'yi öğrensin. Süre öğrensin. Küçükten öğrenmesi iyi olur. Çocuk hani öğrense ne öğrense kalır aklında.
İnşallah derler. He. Bize bari daha şey demedik. Diye kaç seneci gidelim. Güzel demedim.
Sen çalışacağım diye aban seni okutmamış ki.
Olsun gittiğimde de bir iyi bir düzemedim öyle bir. Döktürüvermedim bir şöyle. Niye olmuyor bilmiyorum.
Soğanı biberi öldü arkadaşlar. Bir kazan aş kulle içine düş oldu.
Hı?
Bir kazan aş yavaş. Acı hiç var kendi erir o.
Evet. Elim yandı vallahi. Şey ettim mi? Ondan bir şey etsin, köpürsün. Bize suyunu bir şey etsin.
Biraz buharlasın o eridiğini tuzunu biberini suyunu dökeceğim.
Ee,
Al sana kavurma.
şey yok. Salçanın içtim, salça iyi olmaz.
Salça yapmayacağım. Evet.
Salça içsen tadını bozulur kavurma.
Salça demiyor ki zaten tuzuna biber diyor.
Evet.
Şu semizot da bizim bahçeden çıktı arkadaşlar zamanı. Leyla yolda dağılmasın dedi.
Evet, sevmem.
Bu dağıldı mı haşer her tarafı sarıyor. Bunun tohumu dokuldu mu bir daha arır demiyorsun. Annemin gibi orada çok. Ayıp dön yine çıkıyor.
Benimkini gördün ya.
Ayıp dön yine çıkıyor. Yapalım bir daha.
Ya oldu mu da?
Bulamışım.
Yok canım. Ha, suyunu şey dedik, salacak, şimdi suyunu çekecek.
Ne zaman çıkardınız bunu? Akşam mı çıkardınız? Ha bak.
Yoğurda bana çıkardım. Sıcak suyun içine koyuyordum şeyine poşetini erimiş.
Yani.
İyi.
Az daha kapatma.
Daha çok az olacak.
E?
Daha çok olur. Hadi. Heh. Şunu da dışarı geri.
Bunun yanına ne gider?
Hı?
Bunun yanına cacık gider mi?
Bir de şey yapalım.
Tuzunu da attım. Seni bekledim. Tuzunu biberini şeyini karıştırdım iyice az da. Elim ne titriyor. <laughs>
Ben de Yüksel'i camiden almaya gittim. O da beni anneannem gele koydu dedi. Oraya koydu. Ömer onu görecek, o da ben deneyeceğim buraya dedi.
Oralarımız durur mu?
He, o incik o da indi gari. Ben de annesi yine dedim. Hasan koy bakalım, annesini oraya koyacağım dedi. Böylelikle koyduk. Yemeğimiz de tuzunu biberini attı.
Seni bekledim. İnce yemekle kaldım mı pişerdi de.
Kaç dakika oldu ondan gidiyoruz lan?
Bunda da öten dedi yani.
Ha. Öbüründe de bir şarjör gelmiş. Bir şarjörün parasını verdik. Sanki ben şeye mi gezmem gitti.
Yok.
Şeyin, saatin pili bitmişmiş. Saate kendi pil al geldim.
He. Bakmayınca iyi olmuyor.
He, ben ne yok sevmedim. Zamanın
Niye bozuldu biberimiz?
biberi az oldu. Az oldu herhalde.
Bir kaşık attım ama. Acı olursa diyorsun değil mi? Biberimiz bozmuş herhalde. İyice daha attım bari. Sevmem böyle boz yemeği. İyi ama biberin şu iste.
Daha şimdi kaynamadı ondan herhalde ya. O kaynayan şeydir. Kapatalım biz. Suyu az mı oldu?
İyice daha su akıttım mı diye baktım.
He.
Değil mi? İyice daha mı akıttım?
Nakıt da.
O sulacağız o zaman.
Ama pek sulu iyi olmaz.
Çap çap ne mi?
He. Tamam. İşte kaynayan çeker.
He. Lastiği bir bulun. Dedik bunun lastiğini nereye koydum, ne dedim döneyim.
Nereye mi koydu?
He şeyden gelince yazdan ha buradaymış.
Yazacağım gitti. Elmas ondan gelmedim dedik.
Oradan geldi de şeyi çıkardık gittiydi fasulyenin şiştiğimiz
He. Numaraları içine mi geliyor onun?
dışına.
İçine mi geliyor?
He.
Hı.
İki mıhırdadım bir şey. Zaten öldü suyuyla.
Bayağı bir öldürdük suyuna.
He.
Evet arkadaşlar. Leyla Sultan.
Pişti mi ki lan? Pişti yani. <laughs> Şey koyacık tane iri dursun diye şey etmedim ya.
Oğlum bakardım bir şeyine vurdu adamlar. Gerçi bir şey et. Şey yumuşak.
Aman canım. İyice de şeyli gitsinler. Ne olacak sen hıtır hıtır yesinler. Öyle tatlı olur. Babam rahmetli iyice çiğli pişiriverirdi şöyle.
Hı. Bunu onlar yesin. Bunu da biz yiyelim şimdi. Hacı Ahmet'ine. Hı. Tamam. Anam. Bir dakikada varmış vallahi maşallah. Düdük düdük yapıyor ama. Ekmeğini suladım. Koktu şişini de koydum kavurmasını. Götüreceğim hincik.
Şimdi oraya gidecek bakalım.
He. Şöyle bir tane de alım istersen. Bakayım onun tadına bir. Ne olacak sanki?
Evet arkadaşlar bu öksüzlerin yanına geldik. Bunlar yazık.
Bakalım onlara bir.
Gariban kalmışlar bari. Saçı sakal hep saman olmuş.
Kuzum var, kuzum Ali.
Karalimin bari. Yazık.
Çalışıyor baba, çalışıyor.
Maşallah maşallah diyelim bunlara.
He.
Vallahi arkadaşlar bir, bir haftadır yani kepaze mi değil işimizi yapıyor da bu ara çok yoğunlaştı.
Zaten bu Karanayıldı bu.
Bir de bu sene saman çok değerli, bir an önce kaldırıp yerine koymamız lazım.
He he, koymuşsunuz maşallah.
Derman'ın tatili çok ters geldi. Vallahi uğraşıyor sağ olsun.
Esnaf dermanım hiç iyi olmamış dermanım.
Annemle babam yemek yapmış gelmişler.
<laughs> Vallahi.
Onu yiyor. Ellerine sağlık.
Biz bunlara yaptık. Biz, siz de yiyin dediler. Beraber şimdi yiyelim dedik.
Kaşına yine, kaşına.
Zor. Olma, olmaysa olmaz bu.
Çok iyi olmuş, çok. Vallahi saman doldurmuşsun yedi bin kere maşallah.
Ya saman mağdırlıkta samanım olmadı mı hap yuttum.
Deneyi bulun da samanı bulamam. Şeyi.
Aynen. Şimdi millet bana diyor ki ne yapacağım bu kadar saman? Ya hesaplıyorum hesaplıyorum anca itiyor.
Ne yapacağım oğlum ya? Fazla olsun da insana kalsın.
Yok değil mi hiç olmazsa?
He. O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar.
Arkadaşlar babam bir bahçeye kontrole geldiler.
Ee.
Bahçe.
Babama diyorum salatalara malatalara bir bak. Ben hiç bakmadım derman geleli daha. Ne eğildim ne baktım.
Bakacağım he.
Derman gideri bakmamış. Biz neredeyse iki kova topladık. Boya kovasıyla.
Bizim de de vardır kesin.
He.
E olur canım. He, beraber ektik ya. Bakalım da eğer varsa
Rasim yiyordu ya beşer altışar koparıp koparıp.
Nereden?
Buradan.
Razı mı topluyordu? Annem bir görseydi.
varsa turşu toprağına bakma da bir şey der, ezer.
Belki de kuruyan yerlerini o ezdi. Şeyin birkaç yeri kurumuş çeleğin.
Değil mi? O zaman bakalım bana bir yemeğimizi yiyelim. Evet arkadaşlar.
Sen bunu bir dörtle çitmiş ha, çiğ yoğmuş, çöp yoğmuş.
Bak. Bari şiitmiş diyor bunlar hastalanmış buraya.
Hastalanmış lan, hastalanmış.
Yoksa susuzdan mı kuruduk ki diyorum. Yok.
Ne bileyim ben, oraya su diyememiş de hastalanmış. Ana.
Nail'le Ali'nin karnını doyurduk gittiler. Biri bir şere gitti. Biri de balya getirmeye gitti. Biz de şöyle bir şunları bir sulayalım dedik. Marullar nasıl olmuş bari?
Kazlar dört mü kalmış lan yavrular? Altı taneydi ya.
Bak marullar nasıl durmuş?
Hı. Ölmüş hale.
Biberler, biberlerin yanmış derman. Sulamışlar ama ben şimdi bunlara salma su salacağım arkadaşlar. Bunların suyu tükenmiyor. Bunların hep gözlerinin aralarını şöyle sulayacağım. Şöyle kardıra kardıra sulayacağım. Bunlar kendine bir gelsin. Yanmış hayvanlar kara araba hele.
Ela yanmış. Şey tepede su hayda gitmemiş.
Tabii canım bu.
Çok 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 değil.
Çok ters var burada. Ben şimdi bunları bir sulayayım şöyle kardıra kardıra bak. Orada da bir tane karpuz çıkmış kalmış. Bunu almamış. Şöyle. Salatalık da var burada. Salatalığı görüyorsunuz. Çıkmış bak, görmemişler bunu. Şöyle. Derman olsa bunları koymazdı. Oo, buna var ya. Bunu görmemişler. Bunu görmemişler arkadaşlar. Böyle ağaca asmışlar da bak hele. Şöyle. Bunları görememişler. Ya da var mı yok mu? Burada salatalık. Burada da ben al dedim. Kal, kal dedi. Buraya derman sonradan ekti. Burada da var. Çıkmış maşallah bunlar de bak. Şöyle. Daha hiç de bakmadık diyor derman gidelim ne. dört beş gün oldu. Bunları toplayayım ben de. Şöyle. Burada şey yeriydi, ne onun adı? Sarımsağın yeriydi. Burayı sulayacağım arkadaşlar şöyle. Domatesleri ararmış. Bunların da işi çok, bunlar duramıyorlar. Mecbur çalışmak zorundalar. Önce ben salatalığı toplayayım, ondan sonra da sulayayım. Çekiyorum diye açmamışım şeyi. Evet arkadaşlar şöyle salma suyu salıyor görüyorsunuz. Yanmış hayvanlar.
Bunun hepsini böyle sulayayım da. Akşama doğru da damlama yapsınlar. Damlamadan da üstüne alsın. Üstünden aksın o da. Hayvanlar şöyle kana kana suyunu bir alsın. Toprak yanmış. Sadece bu şeyden damladığından tabana almıyor. Ters de çok. Aha, oradan geri geliyor bu yana bak şimdi. Görüyor musun? Bak oradan geri geliyor bu yana.
Buna mı geldiler?
He.
İnşallah.
Nereye gidecek?
O yana ama ah o yana gitmez o yana. Orada arka dolar.
Böyle böyle sulayacak işte. Ha. Bir de şöyle topladım salatalığı göstereyim. Salatalığı göstereyim de şey açmamıştım, unutmuştuk. Dalgınlığa gelmiş. Karpuzlar çıkmış bayağı böyle elim kadar kadar olmuş karpuz.
İki tane de keleğe kalmış.
Keleklerini de bunların gibi iki tane aldım ben öyle içine atsın diye. Üç dört tane de büyük var kelek. Kelek yalnız keleğe hastalanmış.
E hastalanmasa bunlar keleğe iyi oluyor.
Bunlar toplamadığından kartaştırmışlar. Bizimkinde de var da bizimkinde bu kadar çıkmadı.
Olsun canım, kana kartaşmaz. Yani dermanım geldi mi düşürürler.
Bu suladıkça şey der gayrı. Bir ayla yerik herhalde.
He.
Bunun ömrü da fazla değil.
Şu oradan çorap, orada çorabı da yüksel de onun yanına koyayım, arasın, aramasın. Çıkartmışlar oraya koymuş, orada kalmış. Oraya koyuyor toprak. Gidiyor orada.
Önünde şey ters tıkanıyor ya. Ters tıkanıyor önünde ters. Ondan. Patlıcanları görüyorsun. Patlıcanlar hem iyi olmuş maşallah. Aynı pamuk ağacı gibi. Adana'da çok koyduk böyle pamuk ağaçlarını da. Şimdi yalan oldu. Evet arkadaşlar şöyle oradan bu yana şöyle suladım geldim. Şurada kaldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir karık kalmış. Buradan su sulaması zor. Buradan Leyla'yı çağırıp burada dursun. Şöyle baştan çekeyim. Böyle bu yana sulayayım gelin. Buradan, buradan şey yok, duvar olmadığında bu yana gider. Bu yana bayır aşağı, bu yana bu yana bayır aşağı. Ortada buluşmak lazım. Yanmış hayvanlar bu hala. Sonradan ekilen yer bu da şeyin. Bizim oranın biber herhalde. Benim ektiğim biber. İnce kıl biber acı. Soğanı böyle olmuş.
Azizallah, la ilahe illallah, şefaat ya Resulallah. Evet arkadaşlar, o yandan bu yana suladım geldim. Şu ortadan geçtim. Hortumu o yana çektim yavaş yavaş çeke çeke. Hem soğan sulandı.
İyi akıllısın maşallah.
Şu son sıra.
Çiğnemi, yaşı çiğnemeden getirdim.
Burayı, burayı bu kadar buradan suladım. Bundan sonra bu yana buradan getirdim. Burada birleşti. Bu son karık. A'dan Z'ye suladık.
Maşallah dermanımız iyi, iyi.
Şu şeyler kaldı. Şunlar kaldı. Bunlar da şuradan sulayayım. Salatalıkından o kaldı.
Oradan o yandan sonra yüksel öyle tepeden.
He, şuraya varsın da. Burada da var ya, başka kalmadı. Bundan sonra bazı bir derman arada geldi böyle sulasın.
Ee,
İki üç güne böyle suladın daha iyi olur.
güzelleşir.
Bir de sene biz böyle yaptırdık.
Dermanımınkinin hastalığı yok maşallah.
Bizimki az, bizimki dört tane böyle suluyor, bitiyor suyumuz. Derman ki maşallah bak, saldık hepsini suladı, bitmedi daha. Yani tüket.
Sabahtan çalışıyormuş maşallah.
He, bunların suyu iyi, güzel.
Bizimkinin hastalığı ayrı. Bunlarınkinin yok, almasın inşallah. Zahmet çekti çocuk.
Bakalım bakalım evde videomuzda gösterecek. Turşu mu kuracak, ne yapacak? Salatalık topladık. Dermanlara.
İşte.
Evet arkadaşlar. Turşuyu ne lan o? Salataları iki kadar vurduk. Kestik.
He.
Bıçak attı Leyla herhalde verirken. Attın bıçak.
He, attım.
He.
Sarımsağımı da soydum.
Bu şeyi de delmişler ne onun adı.
Salatalığımı da yıkadım.
Leğeni de kırmışlar.
He, şeyden motosikletimle giderken yere düşürmüş, hala o da kırılmış. Onda şöyle çıtlıkla yıkarken iyi oluyor diye şey etmeyeyim. Onu da getirdiydim, unuttum kırığını.
Yorulduk bayağı, güneş sıcak bugün.
Pek sıcak.
Salatalık israf olmasın dedik.
Vallahi çalışanlara diyorum sabrı.
Turşu kuralım da yesinler dedik. Yoksa israf olur bunlar.
He.
Görüyor musun? Ondan bir şey yok.
Yok yok. Sorundan değil canım. Belki Allah diyor.
Alacak mı? Dolacak mı?
Olmazsa da evde var, orada var, daha orada var. Onda iki kez.
O kartı ne konuyor ya?
Olsun, içinde yine yüksek.
Suyu yıkadık arkadaşlar. Bu ikinci su öyle batırıyor içinde şey kalmasın diye.
He. İkinci, ikinci seyirciler. Görüyor musun? Şey etme. Kesin ceza.
Gelin neden altı zaten şeyin hayır yok.
Hatta.
He.
Niye?
Yamulmuşum ben düzelttim.
Bir şey olmaz ki.
Sarımsağını da ikiye bölüyor.
Aman düşürdük hünersiz. Hünersiz Leyla.
Lila değil Leyla.
Leyla mı?
İçine tuzlu su atacak. Sirkesini de atacak. on beş gün sonra ye.
Eyvallah.
Salatalığı geçen annemin orada kurmuşmuş. Döktüm hiçbir tane bozulsa böyle taş gibiymişmiş.
Bizimki bozulmuşmuş ama bayağı. Niye oldu bilmiyorum.
Vallahi on ikinde var ya hiç taş gibi duruyormuşmuş.
Yarı duruyor da şeyi. Hiç ayrı kokar gibi geldi yani. Sevmedik, geri attık.
Ha.
Salatalığı yenecek şeydi ama şey tadı kaçmış. Abanki daha sirkeliymiş demek ki.
Yar. Bilmiyorum şu oradan da.
He, alacak.
Neyse sen al bana, ben kameracıyım ya. Oradan iki tane de marul aldım. Marullar nasıl büyümüş maşallah.
Hacı Ahmet'e şeyi bilen değilsin.
Ha, onu yıkadı ya.
Al. Aman al. <laughs> Unuttuk yine.
Burada bir tane ahraz var arkadaşlar, ses çıkmıyor.
Unuttuk yine diyorum. Ben bazı kaçırıyorum bir şey.
Temiz gerçi bir şey yok işte.
He.
Bunları şöyle dilim dilim yapacağın şeyi pilavı pişireceğim ya da patatesi. Ha, o inceler yap.
He. Kibar olsun. Dermana bir patlak dursun. <clears throat>
Salatalık. Millet bizim buranın salatalık çıktığında salatalık düşüyor. Bundan, bundan on gün önce elli liraydı.
Düşmüş mü?
kırk liraydı. Şimdi yirmi beş lira düşmüş.
Ha? Olunca öyle oluyor demek ki.
İşte onu doldurmam dolar. Önce küçüklere koy. Derman turşunu da kuruyor. Hadi bana.
He, doldurduk bile.
Sirke var mı?
Dur bakalım şeye bakacağım. Sen aldıydın da. O patlağla doldurduydum üzümün şeyinden. O olduysa ondan ederik. Olmadıysa senin aldığını derik. <clears throat>
Kes onları işte. Hı. Hı, ha, demedi tamam.
Tamam. İyi oldu demek ki. Şura boş kalmış bari.
Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Orada su girsin.
Ağzına gelsin yiyirsin önden.
Tamam.
Oldu mu?
Hı. Yeşilim kapağınca kapanır.
He.
O zaman suyunu ayarla, ayarlasın. Ne olmaz. Sirkesini de ayarlasın. Tuzunu.
He.
Bunu bir görüşelim bakalım.
Ben bunu yaparım.
Ne?
Bunu da alımıza götürürüz sadece. Şuna.
Şuna mı?
Hı hı.
Evet arkadaşlar kalan zarayı döktüm geldim. Arpacığın buğdaycının oraya tavuklar dikiyor Leyla. Çocuk tavuğu içeri alıyor. Turşuyu şittik ama orada kaldı şeysi. Gelen giden oldu, şey demedik. Suyuna tuzu sirkesi kaldı. Hayır onu da yarın hallederek. Bugünkü videomuz da böyle olsun. Herkese hayırlı akşamlar. Güneş şimdi iniyorum diyor. Kanalımıza kalın. Allah'a emanet olun.